Uzun bir zamandan sonra yine güzel bir insanlık hikayesiyle karşınızdayız. Bu proje benim kalbime yedi sekiz yıl önce düştü. Sonra buna inanan kalpler bir araya geldi. Bugün huzurlarınızdayız. En son raddede çok güzel bir kalp daha katıldı bize. Hayallerimize ortak oldu. Dünyayı iyilik ve güzelliğin kurtaracağının ispatı olarak yine güzel bir filmle huzurlarınıza çıkmaktan gurur duyuyoruz. Bi Umut filmi sadece bir film gibi değil, tam da dünyanın ihtiyaç duyduğu şu günlerde dünyaya örnek olacak bir insanlık hikayesi. Bu hikayeyi solumda oturan Gülsüm anne ve burada korku telinde yatmakta olan oğlu Umut aslında bu hikayeyi yazdılar. Bize düşen de bu hikayeyi en güzel, en dokunaklı şekilde gelecek nesillere intikal ettirmek. Ee, dünyada bir eşi enderinin daha olduğunu düşünmüyorum bu hikayenin. Çok saygı duyduğum bir tarafı var, bir insani tarafı var. Beni en çok etkileyen de o. Ve bu hayale inanan insanlar şu anda karşınızda. İnşallah hem Türk sineması için çok faydalı bir film olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum buraya gelip bizim hayallerimize katkıda bulunduğunuz için.
Dünyaya bir umut olacak benim oğlum. İnsanlığı, sevgiyi, merhameti, paylaşmayı, vicdanı verecek. Sevgi güvercinler uçacak dünyada. Barış olacak. Gerçekten ben buna inanıyorum. Yani düşünün, ben bir çocuğu aldım, bilemezdim ki dünyaya bir umut olacağını, bir insanlık dersi olacağını, bir merhamet, bir sevgiyi paylaşacağımızı bilemezdik biz. Evlatlarımla, Tuna Hanım'la, Mehmet Ali'mle, Ali Hanım'la başardık biz bunu. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Adım Ufuk, soyadım Balkis. Ülkemizde yirmi bir şehrinde e, sinema salonları olan Cinegold sinemaları, aynı zamanda yılda milyonlarca biletleme yapan Biletim Bu e, isimli firmanın sahibi olduğu N B U Gold A Ş'nin yönetim kurulu üyesiyim. Mustafa Bey projeyi bize ilk getirdiği zaman bu projenin gerçekten Türk sinemasına bir umut olacağını görüp bu minvalde de projeye ortak olmakla alakalı çok ciddi ısrarlarda bulunduk kendisine. Ben Gülsüm Anne nezdinde bütün annelerin de, e, Anneler Günü'nü kutlayıp hepsinin ellerinden, o güzel ellerinden öpmek istiyorum.
Talha Orhan, Rumble Media Yönetim Kurulu üyesi ve filmin ortak yapımcılarındanım. Bu projeye ilham veren Gülsüm Kabadayı'nın o eşsiz hikayesini e, ilk dinlediğimizde çok etkilendik. Aslında hikayeyi dinleyen herkes, hikayeyi anlattığımız herkes çok etkileniyor ve herkesin yüreğine dokunan bir hikaye bu. Bizim de amacımız, gayemiz bu hikayeyi, bu eşsiz hikayeyi e, olabildiğince en samimi, en doğal haliyle beyaz perdeye taşımaktı. Dilerim ki filmimiz e, bir umut olur izleyen herkes için.
Ee, Ben de projeye geçen sene Haziran-Temmuz ayında dahil oldum. Temmuz ayı itibariyle hazırlığa başladık ve uzun bir hazırlık sürecimiz oldu. Ekibimizle beraber çok iyi çalışmalar yaptık ve sete geldikten sonra e, amacımız şuydu: hikayenin gerçekçiliği sebebiyle her şeyin gerçek olmasıydı. Ekibimizin tamamına çok teşekkür ediyorum. Oyuncularımıza çok teşekkür ediyorum. E, vermiş oldukları katkılardan dolayı sağ olun.
E, merhaba, hoş geldiniz. Sinema e, lezzetinde çalışıyoruz. Ve bu inanılmaz bir hediye gibi. O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Bu filmi tek cümleyle bana özetleyin deseydiniz, dünyayı iyilik kurtaracak. İyilikten başka çaresi yok. Umarım Mustafa Bey'in de söylediği gibi bir şans olur. Hem dünyaya bir şans olur. Bir parça olsun iyiliğin kavramını daha fazla yakalayabilirler. Bu filmde bunu bu vesileyle umarım ayağa kalkar.
Mustafa Bey senaryoyu gönderdiği zaman okuduğumda hissettiğim şey, demin Mustafa Bey'in yine konuşmasında bahsettiği gibi, özellikle günümüzde hep böyleydi. Her zaman hep çok ihtiyacımız var ama niyeyse şu günler daha çok ihtiyacımız var gibi hissediyorum. Daha çok sevgi, daha çok merhamet, daha çok vicdan. Bunları görmemiz, duymamız gerçekten bizi iyileştirecek olan şeyler bunlar. Böyle bir projenin içinde olduğum için çok mutluyum. İyi ki olmuş diyorum. Tabii çok uzun bir zaman sonra ben yeniden kamera önüne geçtim. Açıkçası gergindim ama o kadar kucaklayıcı, sıcak ve güzel bir ekibin içindeyim ki bu da başka bir iyikim. Ben de elimden geldiğince bu karaktere can vermeye çalışıyorum. Umarım milyonlarla da buluşsun ve gerçekten demin dendiği gibi herkesin kalbine dokunsun ve bir umut olsun.
Bir hikaye anlatabiliyor olmak şu anda çok kıymetli geliyor bana. E, çünkü artık hikaye anlatmakta çok zorluk çektiğimiz bir e, sürece girdik ve bu kısır döngü umarım e, bitiyordur diye düşünüyorum. Umarım izleyici de bizim kadar heyecanlı, özverili, nazik ve temkinli bir şekilde işi izler. Çok
Ben de Hacı Bektaş'ın bir sözüyle bitireyim. İyiler iyidir. Yani bu film dünyada kötülüğün hakim olduğu bir dönemde e, iyiliği tekrar gündeme getirip inşallah insanların kalplerine dokunuruz.
Bu film dijital platformlarda ve televizyon kanallarında üç yıl sonra yayınlanacak. Hiçbir şekilde üç yıl içerisinde hiçbir dijital platformda ya da televizyon kanalında yayınlanmayacak. Buna ortak yapımcılarla aldığımız bir karardır bu. Tamamen sinema için çekiliyor, sinema için dizayn ediliyor, sinema için tasarlanıyor. Sound designlarından special effect design, designlarına kadar her şey sinema için tasarlanıyor. Dijital platformda ve televizyonlarda yayınlanması iki bin yirmi sekiz yılında olacak.
Yarın Anneler Günü. Önce başta şehit annelerimizin, gazi annelerimizin, engelli annelerimizin, özel annelerimizin, yeni anne olacak annelerimizin ve tüm annelerin Anneler Günü'nü buradan kutluyorum. Ellerinden, gözlerinden öpüyorum.
E, Ben çok mutluyum burada olduğum için. Bütün e, arkadaşlarım, oyuncu arkadaşlarım, büyüklerim, herkesle olduğum için çok mutluyum. E, Ayrıca da Mustafa abiye güvenip de bu rolü bana teslim ettiği için de çok teşekkür ediyorum.
Benim adım Tuna Ağar. Gülsüm Ana'nın en büyük oğluyum. Tabii en büyük oğlu olduğum için her şeye en yakından şahit olan benim. Bizler Mustafa Uslu ile Mustafa abimizle iki bin on sekiz ayının Haziran ayında tanıştık kendisiyle. O bizim her şeyimiz oldu, ailemiz oldu, abimiz oldu. Bütün derdimizi biz Mustafa abimize anlattık. Derdimizi anlatabildiysek ne mutlu bize. İnşallah e, hani Allah herkes kalbine göre versin. Mevlana'nın sözüyle bitirmek istiyorum. Her şey neye layıksa ona dönüşür.
Bu iyiliğin bir parçası olabilmek çok kıymetli. Burada olmak çok güzel. Burada bu ortamın havasını alabilmek bile çok güzel.
Bu film benim için gerçekten sevginin, saf sevginin bir ispatı e, aslında. Çünkü dünyada bu kadar savaş, bu kadar ölüm, bu kadar kötülük varken Gülsüm Ana ve sadece Gülsüm Ana değil, oğulları bir aile olarak bir oldular ve e, Umut'a gerçekten sevgiyle yaşam verdiler. Yaşama tutunmasını sağladılar.
Film e, vizyona Türkiye ile aynı anda Rusya, Belarus ve Çin'de girecek Avrupa ülkeleriyle. Rusya'da da çekimlerimiz var ve orada da gala yapacağız. Rusya'da gala planlıyoruz. Sayın Putin'in himayesi altında Kremlin Sarayı'nda bir gala yapmak istiyoruz. Bunu da e, Türk basını ve yabancı basın aracılığıyla duyurmuş olalım. Görüşmelerimiz de devam ediyor.